Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash Royale ikinci bölümü hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar Clash Royale ikinci bölüm. Geçen bölümde e, inşaatçının atölyesine geçmiştik. Bugün de Pekka'nın oyun evine geçemeyiz. Bugün kendi kapak fotoğrafımız için bir kendi emojimizi seçeceğiz. Yani Siyok gibi mesela. Bende Sion emojisi var ya, şu bir saniye girsin göstereceğim. Şimdi bakın şurada Sion emojisi var ya. Şu Sion emojisi bildiğiniz gibi. Kendimize bir emoji seçelim. Mesela ne olsun? Bakıyoruz. Tokmak Hypnos'un emojisi, o yüzden başka bulalım. Yorumlara yazabilirsiniz bizim emojimiz ne olsun diye. Şimdi bakalım, aslında şu olsun mu? Evet arkadaşlar, emojimizi bulduk. Artık bu olacak ama dükkana bakalım neler var, hangi emojiler var. Biraz baktım, unuttum. Bu var. O emoji gelecek. Bunu, bu bizim emojimiz bundan sonra. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Ve bin iki yüz seksen kupaymışız. Hog Rider açtım bugün. Bir, videoyu açmadan önce biraz oynadım tabi. Adam güzel bir oyuncuya benziyor. Oynamasını bilen bir oyuncuya benziyor. Silah anam. Ee, adam iki taraftan da geliyor. Ben ne yapabilirim şimdi buna yani? Dedi bisküvit ordusu. Evet, adam oynamasını biliyor gerçekten. Acaba bu da bizim gibi yüksek kupalı yeni hesap mı açmış acaba? Emojimiz bu Siyok'un emojisi gibi, tekrar söylüyorum. Ee, Siyok'un emojisi gibi kendi emojimizi bulacağız. Aslında gösterdim. Siz yorumlara yazabilirsiniz fikirlerinizi tabii ki de. Videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz, beğenmediyseniz de dislike.
Şimdi ay bak yanlış yere attım ya. E şimdi ben o kraliyet hayaletini bombacıyla savunacağım. Bayağı vurdu ama ya. Sıkıntı yani. Oha, bombacı bayağı iş yaptı. Bence yavaştan bir atağa çıkalım. Yoksa adam çok pis gelecek üstümüze. Adam devi devle savunuyor. Değişik fantazili yani. Şimdi okları elinden çıkardı. Bir ordusu atabiliriz. Fena geldik bu arada. Kule çıkar buradan bize inşallah. Vurun vurun. Kule vurun. Aha geldi. Çok rahat yani. Adama çaktık. Çaktık. Şimdi on iksir olduğu için şunu savunarak ikinci atağa çıkmayı planlıyorum. Kontra atak deniliyor buna. Şimdi püsküvit ordusu oradan çok pis geliyor. Şöyle bir kraliyet hayaleti bırakırsak. Aha, aslında ikinci kuleyi alabilirdik. Çok kolaydı yani. Hayatımda bu kadar kolay maç görmedim. Şimdi üçüncü maçımıza geçebiliriz. Şimdi üçüncü maçımıza geçelim. Deste böyle oldu. Deste bence Hog Rider seviyesi düşük olduğu için çıkaracağım. Onun yerine ne alabiliriz? Valkyrie alabiliriz. Valkyrie alalım. Ve üçüncü maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Marcel diye bir lavuk geldi. Maşallah. Daha yeni başladık yani. Ne bu şiddet bu celal. Six, seven. Adamı kuleye dokundurtmadık bile, öyle bir güzel bir savunma yaptık. Şimdi adamda şöyle bir şey var. Büyücü atalım. Sonra büyücünün önüne Valkür atalım. Önüne diyorum, arkasına diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Adamın da yedi seviye Valkür var. Şimdi mini Pekka.
Sonra da bombacı atalım. Bombacıyı çok severim. En sevdiğim kart benim bombacı. Yorumlara en sevdiğiniz kartı yazın bakalım. Şimdi şöyle barbarlar. Sonra da püskürt ordusu. Kule aldık. Aslında sol taraftan da girebiliriz. Şimdi sol taraftan gireceğiz. Onu savunur diye tahmin ediyorum. Sol taraftan gireceğiz. Başka bir şey yapacağız. Şimdi sağ tarafı savunup üç taç mı çeksek yoksa sol tarafı savunup bence iki kuleyle bitirelim. Sağ tarafı savunalım tabii ki de, savunmasız kalmasın. Sıkıntı işte yani. Hadi vur lan de. Vur vur vur. Aha üç kule. İkinci kuleye de. Bence üç taç çekeriz. üç taç, üç taç, üç taç oynayacağız. üç taç oynadık ve kendi emojimiz olmadığı için emoji atmamaya çalışacağım. Kendi emojimi bulmam lazım arkadaşlar. Kendi emojimi bulmam lazım. Hypnos'un ki tokmak, tokmak olabilir diye düşünüyorum ama tokmak da olmaz çünkü Hypnos kullanıyor. Zaten seok'unki var. Hmm. Evet, şimdi dördüncü maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Peter diye bir çocuk. Şimdi savunamam ama şu koç başını savunacağım. Çok hasar verdi adam ya. Neyse, belki kule almaya çalışacağız. Belki de alırız ya. Şu an zor yani bir kule almak. Aslında kolay, aldık. Aldık aldık. Üç taç gelmez. Zor. Gelecek ama dur. Yani daha bir dakikada bir kule aldık. Önüne de mini pekka bırakabiliriz. Bu adam tahmin falan da edemez yani. Üç taç çekecektik, adam bozdu yani her şeyi. Adam da mal mıdır? Bombacı iyi oyun diyor. Yenilgisini kabullendi.
Bence bugünlük yeter. Bakalım ne kadar kupa kastık. Hemen bakalım. Bugünlük tam olarak bunu da alalım. Tam olarak bin dört yüz yetmiş beş, bari bin beş yüz yapalım arkadaşlar. Yarın. Aslında bugün biraz daha uzatacağım ve Pekka'nın oyun evine geçmeye çalışacağım. Pekka'nın oyun evine bir günde bir arena atlasak bayağı fazla. Çünkü benim önceden ulaştığım şeyler, seviyeler bunlar. O yüzden benim için çok kolay olacak. Söylediğim gibi yani. Aslında bombacı iskelet ordusu atmak biraz mantıksız bir şey oldu. Büyücü hepsini halleder diyoruz. Şimdi atağa çıksak mı? Fransız. Fransızmış adam. Klan bayrağında Fransa bayrağı var. Şimdi tam büyücü dibine gelmişken mini Pekka bırakacağım. Şöyle bir mini Pekka. Sonra da an. Bombacı bombacı sakin ol bombacı. Tam bombacı var. Keser onları. Hava savun. Neyle hava savunacağım ben? Dur şöyle. Hiç sevmiyorum şu yarasalar ya. Adam da mal mıdır nedir? Büyücüye gidiyor mezar taşı atıyor ya. Ve beynini kullanamıyor herhalde. Hmm. İskelet olmuş. Buradan bir kontra atak çıkar abi. Adamı, adam, adamın kulesine dokunamışız ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Editörüm yok. Çünkü ya yaş. Ay delireceğim vallahi bir gün ya. Şimdi adamın kulesine dokunmuşuz oh. Şimdi şöyle bir dakika. Adam güzel yere bıraktı. Ay aman aman. Bir şey atamayacağım. İskelet ordusuyla savunmaya çalışacağım. Adam fena geliyor yani ama gelemedi. Ya üf. Büyücü. Adam çok fena zorluyor ya. Çok pis zorluyor adam.
Ay ne yapsam diye düşünüyorum bazen yani. Bak bu sefer geri döndüm yani. Deli ettiler. Kule alamadık ya. Aslında alada al al al. Bir dakika. Mini Pekka. Mini Pekka adamsın ya. Senin kadar güzel bir kart görmedim Mini Pekka. Tatlıyla balla. Sen keşke söz olurum. Kırmızı şalla. Gelirsin diye yok olurum. Tatlı. Fransızlara çakıyoruz. Hmm. Fransızlara dediğim gibi çaktım. Evet, şimdi klan kuracağız. Klan bence de lazım. Kendi klanımı oluşturacağım. Ee, isteyen klanımıza gelebilir. Instagram'dan da paylaşacağım. Instagram hesabımı da bırakırım açıklamaya. Geçen video bırakmamışım. İlk önce şunu alalım. Hadi. Pekka'nın oynamına geçeceğiz. Klan oluşturalım. Neyse ya onu da sonraki videoda oluştururuz. Pekka'nın oynamına geçeceğiz. Biraz uzun olsun video. Kim oturup izleyecek? Adamda prens var o yüzden. Neyse iskelet ordusuyla prens hallederiz de. Tamam, iskelet ordusu hep elimizde olsun o zaman. Ön iskelet ordusunu döndürmeye çalışalım. İskelet ordusu bitirdi dönmek. Adamın prensi dönecek, bizim iskelet ordusu dönüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Hmm, aslında oraya alırız. Hadi lan aldık aldık dur. Dur dur aldık. Şimdi iskelet ordusu elimizde olsun. Her an prens atabilir adam. Öyle dev atalım. Adam kuleyi verecek herhalde. Evet, verdi kuleyi. İskelet ordusunu elimizde tutuyoruz.
Aha üç taç. Adam maçı bıraktı. Adam maçı bıraktı. Evet, adama da üç taç çektik. Şimdi herhalde Pekka'nın oyun evine geçmek için son maç. Arkadaşlar Pekka'nın oyun evine geçeceğiz. otuz otuz. Hadi Pekka'nın oyun evine geçelim. Çok istiyorum. Bu maç otuz dakika bile olsa video Pekka'nın oyun evine geçelim. Ben herhalde video yirmi dakika falan sürecek. Hemen başlayalım biz bence. Çünkü çok önemli. Ay almadım. Hmm, şimdi iskelet ordusu atalım. Bütün kuleyi aldık. Bunu da savunduk. Son anda savunduk valla. Güzel oldu. Güzel savunduk. Adam şimdi bir şeyden gelecek. Lan ne yaptım ben ya? Yanlış yere attım, Allah belanı. Adam niye buradan giriyor? yüz on kalmış sonra orada girmiyor ya. Adam fena düşüyor ya. Üç taç bile almıyor adam. Şöyle minik atacağım. Hadi lan aldık aldık. Şöyle iskelet ordusu bırakırsak. Hadi hadi koşun koşun. Lan Allah belanı versin. Hadi lan. Önü adam her yerden gelebilir. Lan. Kraliyet hayatı gidişi de bak kardeşim ya. Hadi hadi aldık kuleyi. Yeter sana. Üç taç acil üç taç. Üç taç hepsini. Hadi lan. Aha. Geldi. Üç taç. Almanlara da çekiyoruz.
Pekka'nın oyun evine geçemeyeceğiz gibi bir videoda. Sonraki videoda geçeceğiz herhalde. Son maç mı bakayım? Son maç aslında. Arkadaşlar sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.